Ben çıraklığa Kanlıdere Köprüsü'nün beri tarafında Mehmet Ali Usta vardı. Allah rahmet eylesin, öldü. Ve o şekilde çıraklığa başlamış oldum. Ben dükkanımda dört metrekare yerde çalışmaktayım. Ve çalışmaktan da çok memnunum. Ee, bu yaşta ben bu iş sanatı bırakmak istemiyorum. Niçin derseniz bendeki sanat aşkı başkadır yani bu. Zorla olan bir iş değildir. Ee, bu arada işte gördüğünüz gibi e, bütün ebeveynlere, babalara, annelere diyorum ki çocuklarınızı mutlaka bir herhangi bir sanata verin. Sanatkarlar ölmesin. Şu anda bizim kendi mesleğimizde konuşuyorum. Sanatkarın sonuna geldik. Ve gençlere de rica ediyorum ki ne olur sanat öğrenin. Öğrenin de hangi sanatı öğrenirseniz öğrenin, sanatkarsız kalmasın ülkemiz. Ben bu mesleğe çok aşıkım. Ben bu mesleği bu yaşta seve seve yapmaktayım. Ve gençlere de söylüyorum, e, mutlaka mutlaka bir sanata gidiniz ve sanatkar olunuz.
Birçok müşterilerim var ki doktor. Birçok müşterilerim var ki temizlikte çalışan arkadaşlar. Birçok müşterilerim var ki ev hanımları. Ve birçok müşterilerim var ki gençler. Ve bunlarla çok güzel muhatap oluyorum. Ne kendiler beni kırıyor, ne de ben kendileri kırıyorum. Kendilerin istediği ebatta işlerini yapıp teslim ediyorum ve ondan da kıvanç duyuyorum. Allah ömür verirse devam edeceğim ve devam edeceğim.
Şeyimiz var. Teşekkür ediyorum.
Ben gücümü, enerjimi müşterilerimden alıyorum. Bay ve bayanlara hizmet etmekten de kıvanç duyuyorum. Onlar da sağ olsunlar, teşekkür ederim, yaptıkları işle, işimden çok memnunlar yani. Memnun olmasalar göründüğü gibi bu kadar iş olmaz bu dükkanda. Ve o arada bir iş geldi bana, yapıyorum yani, çok arkası kuyruklu, önü avcı yılan gibi. Ona da simokin diyorlar galiba, evet. Ve o arada o işi bitirdikten sonra e, ustam tabii zaman geçtikten sonra adamın elbisesini teslim etmiş. O arada ben yani kime diktiğimi bilmiyorum yani. Ve usta beni çağırdı. Ustaya demiş ki Zeki Müren, bunu yapan kalfayı görebilir miyim? Demiş. E, ustam da bizi çağırdı. Ben dedim kendi kendime acaba işte bir hata mı var acaba hesabıyla. Vardım ki Zeki Müren Bey o zaman baktı bana, benim işçiliği bu mu yaptı dedi. Evet dedi. Ee, işte sordu nerelisin falan. Böyle böyle dedik. Ve o arada görmüş olduk Zeki Müren'i. Ha, Zeki Müren bana teşekkür etti. Şöyle ki bu küçük yaşta bu işçiliği yaptığından dolayı sana teşekkür ederim dedi. E biz de tabii ustamız da var orada. Terbiyemiz öyle müsaade dedi. Bir şey değil efendim. Hayırlı olsun dedik. Allah rahmet eylesin. Sesi de güzeldi. Kendi de efendi varıydı. Öyle ben şu makamdayım bana şöyle bak. Ne bileyim ben yani sevecen bir insandı yani. Başka bir şey diyemem.
Yan tarafı kendi elleriyle Bitmiş. Dedim bir ustanın ellerinden tekrar dedim bir.
Biz uzun yıllardır Hacı amcama geliyoruz. Ee, eşya şeylerimizi yaptırmaya. Hem ekonomik yapıyor, hem de sanatı iyi. Ee, yaşına rağmen evinde oturmuyor. Ee, geliyor burada hizmet veriyor. Ee, o, ondan dolayı Hacı amcayı tercih ediyoruz. Valla takdir ediyoruz, ee, imreniyoruz açıkçası. Yani yaşına bakmadan kendi emeğini, el, alın teriyle kendi emeğini kazanıyor. Kimseye muhtaç olmadan. Ee, gençlere de örnek olmasını diliyoruz.